Merhaba, bugün çok güzel kabaklı bir salata yapıyorum. Yoğurtlu. Bunun için 4-5 tane kabağım vardı. Kabaklarımı şu şekilde, varsa bir rende aparatı yardımıyla, yoksa böyle ince halka halka doğrayarak yapabiliriz. Kabakları güzelce rendeliyorum. Bu şekilde bütün kabaklarımı rendeliyorum. Kırmızı kapya biberimi de rendeliyorum. Üzerine soğanı da rendeliyorum. Evet, sebzelerin hepsi güzelce rendelendi. Şimdi üzerine tuzunu atıyorum. 1,5 çay kaşığı kadar tuzunu attım. Şimdi yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı, sıvı yağ, hangisini isterseniz. Böyle ben pratik şipşap hazırlayıp fırına atıp yoğurtla karıştırabileceğiniz çok güzel bir salata oluyor. Güzelce karıştırıyorum burayı. Güzelce karıştırdım. Şimdi tepsiye döküyorum. Güzelce tepsiyi dizdim. Şimdi 200 derecelik fırına üstü kızarana kadar pişireceğim. Kabaklar fırından çıktı. Üzeri kızarıncaya kadar güzelce pişirdim. Şimdi ilk sıcaklığını bir çıkarsın, böyle bir 15-20 dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra sarımsaklı yoğurtla karıştıracağım. 4-5 kaşık süzme yoğurdu, bir küçük diş sarımsak ve biraz tuzla karıştırdım. Şimdi üzerine artık soğudu. Soğumuş olan kabakları ekliyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Başlı başına, tek başına bile yenilebilecek bir öğün. Yanına hiçbir şey gerek yok yani. Bunları da koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Salatamız hazır. Üzerinde de şöyle 2-3 tane ceviz içi. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yapanlara afiyet olsun.